Kalkın ulan! Kalkın!
Lan?
Kalkın! Kalk ana kalk!
Ne oluyor?
Tövbe bismillah. İndir lan silahı.
Uy! Sonunda bu da oldu.
Yengem harpta yok.
Al bu paraları, Vedat'taki çeklerini geri al.
Ne parası la bu?
Sağ borcum vardı. Hesap gördük say.
La bu para ne, bu silah ne? Oğlum sen hangi hesabı görüyorsun lan?
Gördük bile. Şimdi seninle hesaplaşalım ana.
Senin benimle ne hesabın olur? Nefes karısı senin aklını çeldi. Dediler beraber kaçacakmışsınız. Ben de o sinirli...
Ben evden kaçmam, giderim, bu bir. Nefes benim aklımı çelmedi. Daha gideceğimizden bile haberi yoktu, bu da iki.
Yok muydu?
He, yoktu. Hiç suçu yokken saçından tutup sürüklediğin Nefes var ya ana. Ben o kadına sevdalıyım ana. Hiç dövünme. Tutup bu eve gelin getirecek değilim. Nefese yapmam bunu.
Yengem.
Yengem sus. Sevdalık peşinde değiliz. Bana düşen Nefesi o Vedat şerefsizinden korumak. Ben daha en başından bunu böyle bildim. Ama siz Vedat'ı mumla arattınız.
Tahir etme. Biz ne ettiysek senin için ha.
Benim için benim sevdiğim kadını oğlundan ayırdın. Benim için benim sevdiğim kadını tuttun saçından sürükledin.
Vedat yapınca boğazına sarılırım, vururum. Siz yapınca ne etsin bu Deli Tahir?
Ne edecek? Anca gider.
Tahir. Bak oğlum dün gece de dedin. La ben seni biliyorum. Sen gidemezsin bir yere, sen gurbetlik yapamazsın Tahir.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Özür dileme. Senin suçun yok. Osman Hoca dedi ki, belki bu benim imtihanım değilmiş. Belki ben onların imtihanıymışım.
Sen ne güzel imtihansın be. Nefes. Gidelim mi buralardan?
Ne?
Tek lafına bakar.
Ne?
Bu akşam aileme karşı son bir görevim var. Sonra
Ama burası senin memleketin.
bu topraklar bana memleket, sana gurbet Nefes. Müsaade et gurbete ben düşeyim.
Tahir. Delilik bu.
İyi. Ben de deliyim zaten. Sıkıntı yok. Haydi gidelim.
Ama sen kal dedin. Vedat peşine düşer, koruması zor olur dedin.
Meğer burada Vedat'tan beterleri varmış. Biri abim, biri anammış. Vedat peşimizdeyken en azından düşmanımızı biliriz.
Deli Tahir beni dinlerse bekleyelim.
Niye da?
Çünkü acı çekerken hayati karar almak olmaz.
Ya niye olmasın?
Tahir, çok ağır bir darbe yedik. Hatta bir değil, iki darbe. Acımız dinsin. Yarın gel bir daha sor bana.
Tamam. Soracağım. Ama gidelim de ne olur.
Nefese sordum. O gidelim derse gideceğiz.
Abi.
Abim yok. Ben abimi bu para dolu çantaya gömdüm Mustafa Kaleli. Şimdi müsaadenle baba ocağımda uyuyacağım. Belki de son gecedir.